Manipülasyonun, pazarlamanın, hayatın sıkça kullandığı bir tekniktir. Telkin. Yani tekrar eden cümleler. Bir şeyi ne kadar çok duyarsak o kadar kabul etme eğilimindeyizdir. Bir şeyi ne kadar çok görürsek o kadar çok beğenmeye meyilliyizdir. Dolayısıyla manipülasyonda önemli bir unsur telkin, yani tekrardır. Sürekli aynı cümleleri, benzer cümleleri duyuyorsanız bir insandan, bu sizi bir şeye yönlendirmek olabilir. Mesela şu bile olabilir. Ben kızımın ne kadar çalışkan olduğunu biliyorum. Bu cümle ne kadar çok tekrarlanırsa çalışkanlık mertebesine ulaşmak isteyen çocuğumuz da o kadar çok çalışacaktır. Daha önce de bahsettiğim gibi manipülasyon her zaman kötü bir şey değildir. Burada güzel bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Ama ben senin şunu yapmanı istiyorum. Ben senin böyle davranmanı istiyorum. Ben senin buraya gitmeni ya da buraya gitmemeni istiyorum şeklinde çıkarsa karşımıza ve kırmızı çizgimiz neresi? Biz bunu yapmak istemiyorsak telkinle yapmak zorunda bırakılıyoruz demektir. Burada size neyi tavsiye ederim? Onun telkinine telkinle karşılık vermenizi. O size ne kadar yapmanızı istediği şeyi söylüyorsa siz de bundan ne kadar kaçındığınızı söyleyebilirsiniz. Bunun size nasıl hissettirdiğini söyleyebilirsiniz. Bunu yapmak istemediğinizi söyleyebilirsiniz. O telkin ettikçe siz de telkin edeceksiniz. Ve mutlaka bir yerde karşınızdaki insan manipülasyondan vazgeçecektir.